Hepinize selamlar dostlarım. Ben Hasan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar harika bir şey yapacağız. Bakın biliyorsunuz ki geçenlerde Brawl Stars, hatta geçenlerde değil, şu an 29 Mayıs'tayız. Dur lan, robot kafası girişimi yapmayı unuttum, çok özür dilerim. Hepinize selamlar dostlarım, ben Robot Kafası. Bu da Robot Kafası kanalı. <laughs> Girişi unuttum. Unuttum. Abi yok, ben de Türkçe bitti ya. Abi siz ana konuyu biliyorsunuz. Squad Busters diye bir oyun çıktı. Brawl Stars'ın oyunu. Ve tamam, yalan olmasın, bayağı bir oynadım. Oyun bayağı ve bayağı sardı. Ve bir günde birazcık fazla geliştim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Squad Busters nasıl indirilir onu size göstermeyeceğim çünkü biliyorsunuzdur. Şu an arkadaşlar platform App Store, Play Store ve bütün platformlarda mevcut. Steam dışında. Neyse. Ve Epic Games. <laughs> Tamam, böyle saymaya başlamayacağım. Yani bütün platformlarda şu an oyun mevcut. Gidip indirebilirsiniz arkadaşlar. Bugün birkaç gün sonra da Nulls Brawl videosu yayınlayacağım. Bu arada size çok ve çok teşekkür ediyorum. Çünkü videolarımız şu an biraz fazla izleniyor. Böyle bayağı izlendi yani. 9 görüntülenme falan, 17 görüntülenme olmuş ilk videom. Çok teşekkür ederim. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunun açılış ekranı bu. Biraz fazla gelişti. Lan Tara değil mi o? Savaşçılar Tara? <laughs> İstiyorum. Tamam, yeni etkinlik güzel. Güzel. Güzel yani. Ödüller. Lan Bo geldi. Bu arada Bo'yu severim. Bo Baba Dingo Pro'dur bu arada. Söyleyeyim. Keşf, canavar yok et, mini robot. Keşfet, tamam. Böyle. Arkadaşlar şimdi size oyunun asıl mantığını anlatayım. Bu arada ben normalde bunun videosunu çekmiştim ama gerizekalı inşaatım bu videoyu silmiş. Hayır, ben sildim yanlışlıkla. Mobizen'den ben sildim. Mobizenimden özür diliyorum. Neyse arkadaşlar. Ya abi. Oğlum. Bunu mu istiyorsun gerizekalı sen? Neyse abi. <laughs> Oyunun ana olayını size anlatayım. Dur bir dakika.
Şu iyidir. <laughs> Oyunun ana olayı arkadaşlar, takım var. Takımlarda bu arada her savaşçının bir evrimi var. Evrim konusunu ilk başta ben de anlamamıştım ama sonradan ben de anladım. Bu ses oyundan mı geliyor? İnşallah oyundan geliyordur. Neyse, ilk başta bu mantığı ben de anlamamıştım. İlk önce bebek. Çok küçük hali. Sonra Brawl Stars'taki hali normal. Sonra garip hali. Sonra ise ultra garip hali. Bildiğin kuş hali. Neyse. Bir de cadı diye bir karakter var. Bunu da size bedava veriyor. 15. kademe ödülü. Hayır, 14. kademe ödülü. Çok özür dilerim. Böyle bebek, klasik, süper ve ultra diye modlar var. Modlar değil cana kara. Tamam, siz benim ne demeye çalıştığımı inşallah anlamışsınız yani. İnşallah yani. Neyse işte bu Barbar'ın bebek hali. Bu işte tamam öyle arkadaşlar. Her karakterde var bu. Colt'un bebek hali göstermesem daha iyiydi ya. Neyse. Ve arkadaşlar savaşta da ise böyle şu an neredeyse bütün karakterleri çıkardım. Sadece 1, 2. Şunu saymayın. Şu Supercell ID'yi saymayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Oha, 2, oha. Oyunda sadece şu an kaç tane karakter var hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ananı ya. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Senin o anı... Abi kaça geldiğimi unuttum ya. Ya abi sen nereye tıklıyorsun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 26. Bu işte Mortis Bringara Öyle bir şey demiyor Mortis ama neyse. İşte o şeydeki hali. Brawl Stars'taki süper ultra mega bir şey bir şey tamam. Dur lan. Bu Mortis değil abi. Abi Mortis'in saçı beyaz değil. Neyse abi şimdi bir de arkadaşlar burada işte Süper Pes diye bir şey var. Süper Pes, bu Süper Pes değilmiş, çok özür dilerim.
Süper Pes nerede abi? Süper Pes nerede? Elmas yol ha. Süper Pes. Bu da işte arkadaşlar bizdeki Brawl Pass gibi bir şey. Burada ödüller var. Ve oyuna para yatırmanızı hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü oyundan yeni çıktı yani. Oyuna para yatırmanıza hiç gerek yok. Çünkü kimse sizden üstün veya alçak değil. Yani öyle düşünün biraz. Ve arkadaşlar sandık bileti en önemli şeyler. Bu şeydeki. Burada kitap diye bir şey var. İşte bu da Brawl Stars'taki görevler gibi bir şey. Şimdi bir de buradan bu arada grup kurabiliyorum. Grup oluşturdum. İsmimi sorgulamayın. Birebir grupta işte. Burada da arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir oynayalım hemen. İşte burada takımımı gösteriyor. Bo var takımımda. İşte öyle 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 yani. Bir de birazdan bir sandık açacağız. Onu da bir söyleyeyim. Oyuncu aranıyor. Aransın artık oyuncu. Bir de geç saatlerde bu videoyu çektiğim için. Yok abi, benim diksiyon dersi almam gerekiyor, belli oldu. Neyse. Öyle yani. Kimse şu an oynamaz diye düşündüm ama bayağı kişi oynuyor. Goblin. Goblin en kötü <laughs> karakterlerden biri desem. Cidden yeridir yani. Şu Greg çok önemli ya. Abi. Greg neredesin Greg? Barbar al ba. Barbar alır ba. Barbar. Barbar babadır ya. Dur abi ben şeyi alacağım. Bo'yu. Bo neymiş? Adamlara biraz daha hasar veriyormuş. Oha! Cidden bayağı hasar veriyor. Oğlum sen daha bebeksin lan, sakin ol. Abi Bo'yu bir de yükseltsek. Senin yanında olsam var ya, seni var ya. Neyse abi şimdi hadi Greg gelsin. Abi Greg neden gelmiyor ya? Neyse Barbar. Ha bir de arkadaşlar 3 karakter birleşince füzyon diye bir şey oluşuyor. Füzyon da bu karakterlerin en güçlü hali. Of Bo sen ne yapıyorsun? Senin yanında olsam var ya, seni var ya ya. Neyse abi. Dur şundan bir bedava. Daha ha, şunu yenileyeceğim. Neyse Bo bayağı hasar veriyor. Bo'yu. Bo. İki of. İki Bo. İki Bo'ya şey bile kalmadı bu arada. Gerek bile kalmadı. Bu arada tavuğu da almanız gerekiyor. Benim şimdi ben almıyorum onu. Siz boş verin. Ama çok önemli bir çar yani o da. <laughs> Allah'ım gene mi ya, yeter ama neyse Bo'nun füzyonunu yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bo'nun füzyonu. Bo'cu artık bunların hepsini tek atıyor abi. Abi gel gel gel. Tavuk mesela çok hız veriyor takıma. Max'in özelliğini bilmiyorum. Tabi özelliğini bilmediğim karakterler de var. Hadi birini yok edelim. Yok edeyim. Ahan da gel buraya küçük goblin. Gel buraya paşam paşam gel buraya, ben ölemez. Öleceksin sen. Bir de turbo diye bir şey var. Turbo arkadaşlar bu arada saldırıları da güçle hızlandırıyor. Yani sadece şeyleri ne?
Ya şu El Primo'yu alın ya. Allah kahretmesin, bu bana ultisini attı, ben öyle. Ben gider. Ve canavarlar da full Brawl Stars'taki şeyler. Greg gelsin. Neyse Dynamite geldi, o da iyidir. Gel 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 gel. Gel oğlum, bilmem kaç kişi olduk. Şu an sen beni yenemezsin. Bo bir kere bile hasar almayan Bo'nun Max Sigmalık yeri susarız. Yeter. Ya yeter artık. Allah'ın belası. Öl lan öl öl. Heh. Öl işte, böyle adamları öldürünce de. Abi adamlar 81 falan toplamış. Ben hala 12 derdeyim ya. Ben daha 3000 kupalardayım. Ben daha 3000 kupalardayım ama sanmayın ki kötü oynarım. Of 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 of. Oğlum ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor ya, ne oluyor? Şu an bizde Barbar Kralı'nın da füzyonu var abi. Bayağı iyi oldu bu. Oy oy oy, ben almaya devam ediyorum hala. Benim ölmemem. Topla topla topla, hepsini topla, hepsini topla. İkinciyim, ikinciyim. İkinci olmak bayağı iyidir. İkinci olmak bayağı iyidir. Bir de bu arkadaşlar daha patlamadı. Bu daha patlayacak. Bu daha patlayacak. Hadi hadi. Hızlı patlatın bunu. Hızlı patlatın. Hızlı patlatın. Hızlı hızlı patlatın abi bunu. Hadi hadi patlat patlat patlat. Patla patla makineyi pat. O anda geldim. Aha tamam, kazandım. İkinci oldum. İkinci oldum. İkinci olmak büyük. Büyük, tamam, büyük büyük. Yes, ikinci oldum. Arkadaşlar. Şimdi size sandık açılımı yapacağım. Evet arkadaşlar, normalde bu videoyu çekmiştim. Çok güzeldi ya. İlk çeken, hatta ilk çekendim abi bu videoyu ya. Of. Ender, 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 Ender bakın. Karakter gelebilir. Gelmedi. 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 Ha bir de böyle arkadaşlar karakterlerle mesela 5x. Şu an bu ne diyorsanız S Hiyeci Si anan. İşte bunu böyle evrimleştiriyoruz abi. Bu oh sandık bileti. Sandık bileti çok önemli bir şey arkadaşlar. Bayağı önemli. Bayağı önemli bir. <laughs> Tamam. Hemen şunları da alayım abi. Bayağı önemli şeyler bunlar. Ödülleri alma. Barbar Kral. Barbarian.
Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Ben bu oyuna şimdi puan verirsem, çok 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 önemli bir şey göstermedim. Buradan arkadaşlar aynı Brawl Stars'taki gibi ifade destesi falan var ve büyük koleksiyonu bakın. Bir çıkma oradan, bir çıkma. Ananı var ya. Ya yeter artık ya. Burada büyük koleksiyonu diye bir şey var arkadaşlar. Bu büyük koleksiyonu ise oyunlarda çıkan bazen büyüler oluyor. Büyüler oluyor. Büyüler de işte Brawl Stars'taki güç küpleri gibi. Sizi bayağı güçlendiriyor. Ama bu büyüleri sadece bir kere kullanabiliyorsunuz. Ve şu anlık bendeki en önemlisi bomba. Bayağı büyük bir şey. Bayağı güzel bir şey. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dur lan biraz daha maç oynayayım ya. Şu elmas yolundaki şu destansıyı almak istiyorum ve karakter çıkarmak istiyorum artık. Yeter. Ve arkadaşlar kazanma serisi diye bir şey var. Kazanma serisini elinizden geldikçe tutmaya çalıştırın. Tutmaya çalışın. Kılık değiştirenler ne lan? Sandıklar tüm takımı dönüştürüyor. Şaka yapıyorsun sen. Şimdi bütün takım Greg olsun abi. Uy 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 uy. Hop hop, elmas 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 elmas. Şu an kimse elmas toplayamadı, ben Greg'i. İyileştirme sizi iyileştiriyor. Mesela tavuk. Ya bütün takım tavuk oldu. Ya ne bokuma yarayacak bu şimdi? Abi tavuk en güçsüz karakter net ya, net. Der oha ne? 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 Bu beni alır. Bu beni almayı bırak. Bu beni oh fena yapar, fena. Of bana neler yapar o. Aa füzyon. Gel lan buraya. Şimdi şunu gel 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 gel. Gel bebeğim gel. Bu 2 saniyede füzyon değiştiriyor, ben bunun ya. Lan Brawl Stars'taki o şey. O benim en sinir olduğum tam bir... Kaybettim. Kaybettim ve kaçıncı oldum? Üçüncü olmuş olayım. Ananı dokuzunculuk ne? Ben başaramadım arkadaşlar. Siz başarın. Siz başarın. Ben başaramadım. Back. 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 Kol neden geliyor? Yes! Elmas yolu. Büyük. Hadi karakter. Hadi karakter. Gelmedi. Cadı.
Allah seni ne yapmaya ya. Bu ne? Goblin. Goblin'in az... Aa dur lan, bir tane daha maç oynayalım ki o ödülü alalım, evet. Evet. Ödül. Ödül. Hadi oğlum hızlı ol. Brawl Stars'ta bu kadar beklemiyordum ha. Ben bu oyuna 0 vereceğim ya. O anda füzyonu başlangıç en sevdiğim. En sevdiğim abi. Greg falan gelirse harika. Greg oyundaki en güçlü karakterlerden biri. Oyundaki en güçlü karakter bana göre şu anlık Barbar. Barbar seç. Bu Barbara bayağı güçlü. Ya kesin şu Greg aldı ya. Greg aldı ya. Oo. Benim şu an bir sandık bulmam gerekiyor derken sandığım geldi. Heh, Greg. Greg gel buraya, seninle ağaç kesek. Bak gördüğünüz gibi Greg bir de ağacı hızlı kesiyor yani, merak etmeyin. Of ölün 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 ölün. Şimdi bir tane daha Greg alırsak harika. Hadi Greg. Dynamike tamam. Abi Greg çok güçlü bir karakter ya. Size bayağı elmas kazandırıyor. Ne yapıyorum oğlum? <laughs> Kafanı kaşıyorum. Ne yapsak ya? Dur abi, geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Dur bu ne? Ha. B'yi bulmamız gerekiyor. B neredesin? <laughs> Vız vız. Mal bu. Defol git lan. Hani bir arı demek yani. Oha Shelly. Shelly gel buraya Shelly. Gel buraya, benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Gel buraya, gel buraya. Shelly galiba oyun oynamayı fazla bilmiyor. Koba destekçisi. Aha oh yok deli oy oy oy. Şunu alacağım. Gel lan buraya. Öfkeyi soğuk. Şunu alsak ne oluyor lan acaba? Oğlum şaka yapıyorsun, bunu alacağız mı? Alır mıyız belki? Abi bir mucize mi? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Hayır ne yapıyorsun oğlum? Hayır ne yapıyorsun? Bak ben bunları öldürürüm. Hayır füzyonlu adamı öldürdü işte bu. Ben kaçar, ben kaçar. Neresi bu? Bu burada. Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Oğlum direkt... Allah kahretsin, kendine vurma. <laughs> Geliyor, geliyor. Vallahi geliyor. <laughs> Barbar neredesin? <laughs> Öldüm. Öldüm. İnanılmaz. Beni altıncılığa attı. Seni var ya oyun.
Sıradan. O sıradana büküp neyse abi ben ödülleri al. Ne? Ne geliyor? Yenilimi. Abi gene mi karakter gelmedi ya? Neyse hadi şey gelsin. Dynamite'ın. Ya dede bir defol git ya. Harbi bir defol git ya. Ücretsiz, ücretsiz. Ücretsizleri severim. Ama ücretsizler beni fazla sevmez. Çünkü onları bulduğum yerde. Süper bir. Hadi lan, hadi lan karakter. Karakter mi geliyor? Tamam. Üzüldüm. Ama çok üzüldüm. Evrimleştirdim. Dynamite! Neyse abi. <laughs> Neyse abi, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bayağı sevdim bu oyunu. Siz de sevdiyseniz grubuma gelebilirsiniz. <laughs>